Ayağını bastın, çek. Anlatayım burayı diyorum iki dakika. Çok tam üzerine bastın çünkü.
Tamam, çektim.
Tam üzerine bastın.
Hemen çektim. <laughs> Tamam, siz de.
Ayağını çek. Şimdi e, sizdeki o şey o kadar güzel bir şey ki hmm, application ya da ne bileyim işte bir, bir assessment bilmem ne işte İngilizce kelimeler şimdi kullanmak bilmem ne analiz şeyi gibi.
Evet, davranışsal yatırımcı analizi var. Hı hı.
Yani normalde bu çok ciddi paraya satılabilecek bir şey. Ben herkesin bunu mutlaka alıp değerlendirmesi. Yani illa tabii ki tercihim sizlikle çalışsınlar ama hani babamın şirkette değil, çalışmıyorlarsa çalışmasınlar ama oradan bu fırsat bedavayken bunu doldursunlar ki buradan şeyi alsınlar.
Hı hı. Evet.
Çünkü bana geliyor bakın en sinirlendiğim soru yani. Çünkü bilmiyorum ya, bana diyor ki Mert abi diyor sence diyor işte altın mı alayım, dolar mı alayım, borsaya mı koyayım? Ya ben senin Heh.
Ay ne olur burada da siz bir es verin çünkü bunun en büyük mağdurlarından biri benim.
Heh.
Sevgili Mert Başaran'la e, yayın yaptığımız için sağ olsun eşimiz dostumuz diyor ki ya işte e, Bahar, e, Mert Bey'e bir sorar mısın, o ne olacak, bu ne olacak? Mert Bey de her seferinde diyor ki herkese aynı yatırım tavsiyesi zaten verilemez.
Evet.
Çünkü o kişi e, işte ekonomik durumu nasıl, evli mi, bekar mı, çocukları var mı, giderleri neler gibi birçok şey söylüyor.
Verilemez.
E bir tane Mert Başaran var. E, kendisi de zaten oldukça yoğun. İşte size ulaşamayanlar belki de aslında.
İşte aynen bak çok güzel bir noktaya geldim. Bir kez şunu yapması lazım. Herkesin ilk önce kendini bir analiz yapması lazım. Bu şeye girecek, sorulara cevaplayacak.
Hı hı.
Soruları cevapladıktan sonra diyecek ki benim şeyim şu çıktı, sonucum bu çıktı. O sonuç elinde olacak.
Evet.
O onun aslında bir M R'ı, röntgeni.
Doğru.
O röntgenle ister bana yollar, ister sizin otonom portföy şeylerinize girer, ister size yollar zamanla. Onları sonra konuşuruz zaten nasıl yapacaklarını ama ilk önce bir onu almaları lazım.
Hı hı.
Yani bana sorduğunda benim şunu görmem lazım. Ben sizin e, inceledim. Siz kamu dış borçlanma ağırlıklı altında durmalısınız.
Evet.
Dediğinde benim bir altyapısı olması lazım. Çünkü görüyorum orada adamın röntgenini görüyorum. Adam başka bir kafa yapısında ama başka birini görüyorum.
Tabii.
Aynı arkadaş grubunda mesela. Abi diyorum sen diyorum direkt diyorum bu blockchain fonlarında yürü.
Hı hı.
Diyor ki öbürü ya bana niye onu söylemedin? Senin risk algın başka, onun risk algısı başka.
Risk seviyen. Evet.
Onu orada görebiliyoruz çünkü. O neye göre göre o kadar detaylı sorular var ki orada o sorulara göre göre. O yüzden ilk önce mutlaka mutlaka yarın bana da ulaşacak olursanız herhangi bir yatırım için, ki çok vaktim yok, mümkün olduğu kadar bakama, bakmaya çalışsam da bakamıyorum ama en azından onu isteyeceğim artık.
Tabii.
Ya şu rapora girin bir doldurun ya. Ben sizin bir göreyim ne olduğunuzu, ona göre bakmamız lazım.
Evet.
Aynı şekilde bireysel olarak da bunu yaparken de siz diyeceksiniz ki ya ben buna uygunmuşum, buna yatırım yapmalıymışım.
Evet.
Ona göre de otonom portföyde bir, iki, üç, dört var. En sonunda onu söyleriz. Ona göre yatırım yapması lazım. Dolayısıyla ilk önce insan kendini bilmesi lazım. Bakın kendini bilmeyen yatırım yapamaz.
Kesinlikle.
Yoksa ne olur biliyor musunuz? Aldınız, ben şimdi size söylerim iki üç tane fon, ondan sonra yüzde beş düştü diye ki var böyle panik oluyor, satıyor.
Panikten. <laughs> Evet.
Çünkü bilmiyor. Dolayısıyla bu çok önemli. Onu mutlaka değerli arkadaşlar girip doldurup kendi kendi röntgeninizi, bedava röntgen aleti var ya. Bedava check-up yapıyor adamlar size yani. Gerçekten. Hatta ben söyledim yani bunu niye bedava yapıyorsunuz? Bu kadar <laughs> güzel bir check-up şeyi makinesi var ya, adam almış. Çünkü bu ciddi bir para.
E, yapılması, bulunması falan filan.
Tabii tabii.
Bu bir fırsat. Lütfen bunu doldurun. Alın elinize rapor olsun ya. Yani bir ay sonra kullanın, üç ay sonra kullanın, paranız olduğunda kullanın.
Kendinizi bilin ya.
Bilin.
Ben gerçekten hani e, ben bir yatırımcı olarak nasıl bir e, davranış sergiliyorum? Kriz durumlarında nasıl bir davranış sergileyebilirim? E, bu yatırdığım paraya uzun vadede ihtiyacım var mı? Yoksa kısa vadede mi ihtiyacım var? Hani buna göre hakikaten bu bir rehber e, niteliğinde.
Evet. Çünkü ben bunu kendimce tamamen bu kadar profesyonel olmayan bir yöntemle anam babam usulü yapıyorum mesela. O bile bir işe yarıyor.
Hı hı.
Bu daha da güzel bakınca birebir tuttu çünkü. Bir de ben check ettim. Onların o raporuyla kendi yaptıkları, ben çünkü neler soruyorum musun? Kaç yaşındasın? Bunu zaten bilen bilir.
Hı hı.
İşte ne iş yapıyorsun? Nerede oturuyorsun? Anan baban mı nereli? Ondan sonra çocuğun var mı?
Hı hı.
Çoluğun var mı? Bunlar o kadar önemli ki. Yani bir Ankara'da memur, mühendisle e, ne bileyim işte İstanbul'da bir tekstil şirketi sahibi ya da tekstilde e, ya da bir berberin aynı değil.
Tabii.
Herkesin farklı. Herkesin farklı. Çocuğu olmayanla çocuğu olanın farklı. elli beş yaşındayla kırk beş yaşındanın farklı. Hatta aynı yaşta çocuğu yirmi iki yaşında olanla çocuğu üç yaşında olanın bile yatırım stratejisi farklı olmak zorunda.
Ve bu arada ben de bu e, davranışsal yatırımcı analizini yanıtlamış biri olarak çok da eğlenceli sorular var arada. Sonucumu çok merak ettim. Yani örneğin bir tanesi işte bir e, teknik direktör olsanız takımın bu durumunda nasıl aksiyon alırsınız gibi.
Onu niye yapıyorlar biliyor musun? İşte sizin risk ve kafa yapınızı anlamak zorunda adam yani.
Aynen öyle.
Hat, hatta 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 çok alakasız bir konuya gireceğim şimdi, bir anda aklıma geldi.
Kriz durumundaki davranışınızı.
Doktor Bul diye bir tane dizi var. İnternette bulursanız seyredin. Aynı buna benzer testler yapıyorlar. Ne zaman biliyor musun? Jüri seçerken Jüri seçerken mesela hemen seçerken diyorlar ki bu diyorlar her şeyi not alıyor diyorlar.
Hı hı.
Bu bize uygun değil çünkü çok dikkatli.
Hı hı.
Öbürü diyorlar hiçbir şey not almıyor. Bu tam bize göre. Veya işte bu işte aldatmalara çok karşı, aldatmalara çok karşı olduğu için kuralcı, ahlaklı biri, bu bize göre değil veya bize göre. Yani herkesin bir karakteri var.
Hı hı.
İlk önce yatırımda onu karar vermemiz lazım. Bakın işin birkaç A B C'si varsa da karakter, karakter, karakter. Mert Başaran'ın karakteri öz kardeşinin karakteriyle aynı değil. Mert Başaran bir hisse aldı mı yıllarca tutuyor. Öz kardeşi aldı mı iki gün sonra dayanamıyor, satıyor. Şimdi bunu bilirseniz doğru yatırım yaptırabilirsiniz.